Selam herkese. Şimdi sizlere online randevudan randevu alırken aynı zamanda müşterilerinizin de nasıl ödeme yapabileceğini, hizmetlere ait girdiğiniz fiyatların istediğiniz kadarını nasıl alabileceğinizi anlatacağım. Online randevu linkimize gördüğünüz gibi buradan giriyoruz. Burası tabii ki örnek hizmetlerin, işlemlerin olduğu bir sayfa. Fiyatlar da o yüzden örnek fiyatlar. Hemen kendime bir protez tırnak için randevu oluşturmak istiyorum. 30 Aralık saat 12 diyelim. Hemen burada her zamanki gibi kendi isim, soyisim, telefon numaramı buraya yazıyorum. E-posta adresimi giriyorum. Eklemek istediğim bir not yok. Bakın burada gördüğünüz gibi en altta ödeme adımına geç diyor. Ödeme adımına geç butonuna tıkladığımda burada kart bilgilerimi doldurmamı istiyor benden. Şimdi kart bilgilerimi gireceğim. Evet, kart bilgilerimi girdim. Doğru mu diye tekrar bakıyorum. Girdiğim bilgiler doğru. Hemen hizmet koşullarını okudum, onaylıyorum kutucuğunu işaretleyip randevu oluştur 500 TL yazan butona tıklıyorum. Burada 500 TL ödeme yapacağım anlamına geliyor ve randevum oluşturulacağı anlamına geliyor. Hemen bu butona tıkladıktan sonra bana onaylamam için %100 güvenli bir ödeme yapabilmem için bir onay kodu gelecek. Evet, hemen onayladım. Ve randevu bilgilerimi tekrar gösterdi. Benden de parayı çekti. Artık randevuma 30 Aralık günü gideceğim. Yeni randevu almak istersem de zaten yeni randevu al butonu ile tekrar randevu oluşturabilirim. İşte müşterilerinizden randevu alırken aynı zamanda istediğiniz kadar ödeme almak da bu kadar kolay.